Selam, direkt konuya gireceğim. Artık yeter. Bir şey kendi imkanlarıyla ancak bu kadar geri kafalı olabilir. Biliyorsunuz ki genelde ülkemizde K-pop çok yaygın ancak nefret eden ve tehlike olarak gören çok insan var ve bizi hedef alıyorlar. Tamamen kafadan dolma bilgileri çok iyi araştırılmış bir şey gibi gösteriyorlar. Öncesinde B T S grubuna hakaret eden kadın gibi. Şimdi de bir haber kanalı K-pop'a çok kötü eleştirilerde bulundu. Ve bu beni çok kızdırdı. Bu olay beni gerçekten çok sinirlendirdiği için o gazla bir sürü şey kaydettim. Önce o haberi izleyelim. Yalnız gerçekten çok uzun yapmışlar, o yüzden hızlandırdım. Bir de özel haber başlığı altında yapmışlar. Gerçekten kendimi zor tuttum. Buyurun izleyelim.
Türkiye'de de oldukça tanınan ve hayranları günden güne artan Korean Pop, yani diğer adıyla K-pop grupları sadece yaptıkları müzikle değil, imaj ve yaşam tarzlarıyla da gençleri etkisi altına alıyor. Uzmanlar ise bu müzik gruplarının çocukları cinsiyetsizliğe yönelttiğini belirterek gelişimlerini olumsuz yönde etkilediği uyarısında bulunmakta.
불타오르네.
Dinliyorum, evet. Çok dinlemiyorum ben.
Yani bize göre çok farklı.
Dinliyor musun?
Hayır, asla.
K-pop yani yeni nesil Kore müzikleri. Bu müzik türünün içerisinde öyle gruplar var ki giyimleriyle, yaşam tarzlarıyla gençlerin son dönemde ilgisini oldukça çekiyor. Peki bu müzik çeşidinin gençler üzerindeki etkisi ne?
Müzik nasıl bir müzik derseniz e, bugünün müziği, yani popüler müzik dediğimiz müzik.
Güney Kore'de popülerleşerek tüm dünyayı kasıp kavuran ve en trend müzik tarzlarından birine dönüşen K-pop müzikleri özellikle on iki on sekiz yaş arası gençleri etkisi altına almaya devam ediyor.
Şimdi var olan müzikle aslında bir e, devrim yapmaya çalışıyorlar. Fakat bu nasıl etkiliyor çocukları dediğimizde e, olumlu etkilemiyor. Çünkü e, enteresan bizim e, çok da kabul etmememiz gereken bir fanatiklik var. Çocukların baktığımız zaman gençlerin, hatta büyüklerin bile e, olumsuz etkilenebileceği. Çünkü zayıf olmak zorundalar, makyajlı olmak zorundalar, bakımlı olmak zorundalar, farklı görünmeleri gerekiyor. Evet ve her e, baktığımızda ten rengi, her saç rengi için bir örnek var karşımızda. Dolayısıyla onlar gibi olmaya çalışan çocuklar çok fazla. Mesela müzikten etkilenmek diyoruz. E, müzikten mi etkileniyorlar yoksa görsellikten mi etkileniyorlar dediğimizde müzik anlamında enstrüman göremiyoruz sahnede. Onun dışında armoniye hayranlık duyan bir kitle göremiyoruz. Sadece o görsellikten dolayı onlar gibi olmaya çalışan kitlelerin e, onlara özendiğini ve e, bir şekilde yozlaşma ve dejenerasyon dediğimiz şeyin ortaya çıktığını görüyoruz.
Benim bir arkadaşım K-pop yüzünden dinini bile değiştirdi, Hristiyan oldu.
Dinleyen arkadaşlarım var, sürekli telefon arka planlarında bile onu kullanıyorlar diyebilirim.
Yani genellikle özellikle saç stilinde benzetme yapıyorlar.
K-pop gençleri aileden uzaklaştırıp cinsiyetsiz bir yaşama da yönlendiriyor.
Baktığımızda bu K-pop'ların L G B T ile çok yakın ilişki halinde olduklarını, hatta birçok konserinde onların bayraklarını kullandıklarını ve onlara destek verdiklerini görüyoruz. Aile kültürdür, medeniyettir, dindir, değerdir, toplumdur. Bunlar tek bir toplum istiyorlar. Dijital bir toplum. Bugün çocuklar dijital yetimler. Ee, biz de dijital göçmenleriz yetişkinler olarak. Çocukların hızına yetişemiyoruz. Aile olunca e, kendi değerini yansıtacak. Ama üst akıl, kendi o tek göz var ya doların üstündeki, o tek göz kendi dinini, kendi kültürünü, kendi parasını, işte Bitcoin'le kendi mantığını, kendi felsefesini oluşturmak istiyor. Bunların aslında en büyük problemi değerle, kültürle, medeniyetle, dinle e, ve dünya sayısı, nüfus sayısını çok fazla görüyorlar şu anda. Kontrol edilmekten uzak görüyorlar ve azaltmaya çalışıyorlar. Bu da nasıl azalır? Evliliği azaltarak, aileyi kurmayı azaltarak. Bugün Avrupa'da e, bazı ülkeler elli altmış yıl sonrasını göremiyor. Çünkü eşcinsellik çok yaygınlaştığı için insanlar evlenmiyor, çocuk sahibi olamıyor. Bir hesaplıyor Avrupa, elli yıl sonra ben çocuk sahibi bu hızla gidersem, nüfus sayımız bu hızla olursa toplum kalmıyor. Bir erkek dudak parlatıcı sürebilir, bir erkek pembe giyebilir. Bunda ne var? Artık zaten cinsiyet mi kaldı? Akışkan cinsiyet. Dünya buraya doğru gidiyor. Bu kalıp yargıları bırakmamız lazım diyor bir genç.
Bu konuda ailelere büyük sorumluluk düşüyor. Peki aileler bu tehlike karşısında ne yapmalı? Çocuklarına nasıl yaklaşmalı?
Bazı şeylerin alarm düzeyine geldiğini görüyoruz. Evimizde kültürümüzü, medeniyetimizi, tarihimizi, dinimizi çocuklarımızla birebir okumamız lazım. Part-time ebeveynliği bırakmamız lazım. Biz çocuğu dünyaya getirdik falan bir şey yetiştirsin, şu dernek baksın, bu okulda şunu alsın, belediyenin bilgi evinde şunları okusun falan değil. Çocuk her şeyi evde anne babayla öğrenecek. Yani komşuyu dikizlerken evi unutmamamız gerekiyor. Evde bulunmamız gerekiyor. Çünkü Hazreti Süleyman ordusu yaklaşınca karıncaların reisi diyor ki evinize dönün, orası emniyetlidir. Evren boşluk kaldırmaz. Biz yetiştirmezsek çocuğumuzu bunlar yetiştiriyor. İşte bu üst akıl, bu üçüncü cinsiyet eğilimleri.
Eşcinsellik denmiş ama K-pop eşcinselliği itmiyor, erkeklerin bakım yapması çok doğal. Kusura bakmayın ama ben büyüdüğümde kıllı, bakımsız, düzgün konuşmayan, kaba, ilimsiz bir erkekle evlenmem, sadece evlenmek değil onunla arkadaş bile olmam, bunda ne yanlış? Hayatımıza karışamazsınız. Avrupa'nın sorununu neden örnek gösteriyorsunuz? Ben K-pop dinlediğim için dinimi değiştirmeyeceğim, hatta Müslüman bir idol var arkadaşlar. Oradaki kızın arkadaşı kendi özgür iradesiyle Hristiyan olmuştur, K-pop dinlediği için olduğunu sanmıyorum. Ama eğer öyleyse bu onun kendi hayatı, neden sanki Müslümanlar hiçbir şey yapamaz gibi davranmışlar?
Atılan bazı gönderileri derledim, görüyorsunuzdur. Gençlik yozlaşmıyor, şunu bir aklınıza sokun. Ama eğer eşcinsellik ile ilgili konuşuyorsanız sanki her K-pop dinleyen cinsiyet değiştiriyor gibi. Neden Bülent Ersoy bu kadar tutuluyor, o cinsiyet değiştirdi? Yüzünde tonca makyaj ve çok abartılı kıyafetler var. Kerimcan mesela ya da Murat Övünç. Çevremdeki çoğu kişi onları izliyor ve gülüyor ama K-pop'ta cinsiyet eğilimi ya da eşcinsellik gibi bir şey yok. L G B T bayrağı açan gruplar var. Fakat bunu fanlarına destek olmak için yaptılar. Neden bu kadar büyütüyor ve L G T B'yi dışlıyorsunuz? Onların canı yok mu? Şu atılan tweetler bana çok dokundu. Çok üzüldüm. Bizim psikolojimizi bozan şey bu. Yaptığınız bu şeyler yüzünden ailelerimizin kafasına giriyorsunuz ve aile yapısını bozan bu. Açıkçası Ferhat Göçer olayına kadar ailemle harika bir ilişkimiz vardı fakat o adam yüzünden bir kere kavga ettik. İlk ve sondu ama benim ağlamama neden oldu. Eğer annem ya da babam müziğime el koysaydı ben ciddi anlamda çökerdim. Psikolojim zaten bozuk, iyice bozulurdu çünkü kafamı yormayan tek şey dinleyip özgürce dans edebildiğim o müzik. Lütfen bunu da elimizden almayın. on iki ve on sekiz yaş arası ağırlıklı demişsiniz fakat sadece ergen kitlesi anlamına getiriyorsunuz. yirmi bir ya da otuz beş yaş aralığında kırka kadar çıkan K-pop fanları var. Bunu da bilin diye söyledim. Sadece görsellik için dinlemiyoruz. O zaman neden Lisa görme engelli bir blind gördüğünde ağladı, o insanda mı onları görmese bile görsellik için dinliyor? Jihyo'nun ilk çıkış yapacağı zaman yarışmaya katıldığındaki kilosuna bakın, o buna rağmen çıkış yaptı. Ve yine altına K-pop gençleri cinsiyetsizliğe yöneltiyor yazmışlar. K-pop'ta cinsellik ile ilgili bir şey bile yokken nasıl bunları diyebiliyorsunuz? O zaman hadi bazı Türk kliplerine bakalım ne göreceğiz. Bu görüntüler için sizden çok özür dilerim ama atmam gerek. Saç stilini seviyorsak yaparız, sizi ilgilendirmez ama ben özgür bir ülkede olduğumuzu sanıyordum. Arka planımda K-pop olması çok doğal değil mi? Bakın telefonumuza bile girdiler. Ama siz bir diziyi ya da sanatçıyı seviyorsanız arka planınız o olabilir. Ve hepsi K-pop, K-pop'ların, K-pop'un falan demiş, okunuşunu ekrana yazdım. Cahilliğiniz buradan belli ama neyse. Dijital toplum derken ne demeye çalışmış pek anlamadım ya da anlamak istemedim çünkü gene yanıldıkları bir şey olduğu belli oluyor. Biz dijital yetim falan değiliz. Bu bir hakaret mi?
Aile kurmayı azaltarak demiş bir EXO üyesinin kızı var.
Erkeklerin pembe giymesi derken benim babam da pembe gömlek giyer ama o bir erkek, evet doğru duydunuz, o bir erkek. Bir tek şu doğru, evet part-time ebeveynliği bırakmanız gerek ama bunu K-pop üzerinden mantıksız çıkarımlar yaparak söylemeleri yine olmamış. Haberin başından sonuna kadar yine B T S koyulmuş, sanki sadece B T S'e laf etmişler gibime geldi çünkü K-pop bir grup, bir ordu, bir örgüt değil, bir müzik türü ve ben K-pop dinlediğim için bana cinsiyetsiz gözü ile bakılmamalı, ben rahatça ülkemde gezip istediğim müziği dinlemeliyim, ama sadece lafta özgür ülke olmak sizin sayenizde gerçekleşti, ben sadece şu an bunu sorguluyorum. O zaman gelin size harika diss atan bir B T S şarkısı ile devam edeyim sayın K-pop dinleyen harika zevkli, yüzünü görmediğim ama çok sevdiğim melek kalpli K-pop Place ailesi.
내가 네가 못한 효도 우리 콘서트 절대 없어 포도. I do it, I do it. 너 말없는 라따뚜이 혹 배가 아프다면 고소해 sue.